Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Beni tanımayanlar için ben Rukiye. Tam dışarı çıkacakken hakimlik sınavı ile ilgili videomu çekmediğim aklıma geldi ve dedim ki önce videomu çekeyim, ondan sonra dışarı çıkayım. O yüzden bu şekilde kameranın karşısına geçtim. Hemen hem kısa bir video hem de 2 yılın sınavının değerlendirmesi niteliğinde bir video olsun istedim. Sizleri de çok sıkmadan böyle genel yetenek, genel kültür ve alan bilgisiyle ilgili geçen yıla göre ne derece zorluklar oldu veya ne derece kolaylıklar oldu derslerde birazcık onlardan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Ben idari yargı hakimliği sınavına girebiliyorum. Eğer ki beni takip ediyorsanız zaten biliyorsunuzdur. İBF mezunuyum. Kamu yönetimi bölümünden mezun oldum. Zaten asıl hedefim idari yargı hakimliğiydi. Fakat normal KPSS sınavına da giriyorum. Henüz ikinci senem, yani ikinci girişim sınava. Siz de takdir edersiniz ki hakimlik sınavı biraz zor bir sınav. Hatta bence girdiğim memuriyet sınavları içerisinde en zoruydu. İşte kaymakamlık olsun, KPSS olsun, bunlar çok daha kolay geldi bana hakimlik sınavından. Her neyse, şimdi bu senenin sınavına bakacak olursak arkadaşlar, ben geçen sene ilk kez sınava girdim. Acaba o yüzden mi bana böyle geldi, yoksa gerçekten bu sene sınav daha mı kolaydı? Tam bilmiyorum ama bence bu sene sınav daha kolaydı. Yani özellikle genel yetenek, genel kültüre baktığımız zaman tarih ve ortak alan bilgisinde bariz bir şekilde gözle görülür kolay sorular vardı diye düşünüyorum. Tarihte çok zorlandığını söyleyenler olmuş. Bilmiyorum, ben öyle zorlanmadım bu sene tarihte. Geçen sene hatta daha çok zorlanmıştım. Geçen seneki sınavı çözme derecem daha düşüktü. Mesela işte beklediğim netlerim vesaire çok çok daha düşüktü. Ama bu sene o şekilde olmadı. Bu sene memnundum aslında ortak alan bilgisi ve tarih dersinde çözdüğüm sorulardan. Ama matematikte yani biraz şöyle oldu. Soruyu, ben bu soruyu kesin çözerim ya dediğim bir soru. Ama yani sonuca varamıyorum soruda. Böyle bir sıkıntı yaşadım. Biraz uğraştırdı beni açıkçası. Ama uğraştırmasına rağmen sınavı erken bitirdim ilk gün. Yani direkt çıkılacak saatte, hani çıkmamıza izin verilen saatte direkt çıkabildim. Onun dışında ilk günle ilgili başka bir sıkıntım pek olmadı. Türkçe zaten hakimlik sınavında genel olarak zorlayan bir ders bence. Türkçe çok dikkat gerektiren bir ders. Normal şartlarda hiçbir zaman edebiyat ve Türkçe'ye çalışan birisi olmadım. Çünkü her zaman Türkçe'de netleri yüksek olan birisiydim. Ama hakimlik sınavına girdiğimden beri, yani geçen seneden beri Türkçe'de çalışmam gerektiği kanaatindeyim. Gerçekten zorluyorlar hakimlik sınavında. Şöyle söyleyeyim size. Daha önce hakimlik sınavına girmediyseniz kesinlikle şıklar arasında kalabileceğiniz bir şeyler yapıyorlar yani sorularda. Öyle Türkçe okuduğunu anlamamı falan filan gibi direkt geçiştirip gidemiyorsun. Veya işte öyle gramer çalışmanıza çok gerek yok hakimlik sınavı için. Okuduğunu anlama zaten deyip geçiştiriyoruz ama aslında bence hakimlik sınavında belirleyici derslerden birisi Türkçe aynı zamanda arkadaşlar. O yüzden bence Türkçe'ye ağırlık verilmeli. İki güne bölmüşlerdi sınavı. İlk gün genel yetenek, genel kültür ve ortak alan bilgisi. Pazar günü de idari yargı hakimliği için alan bilgisi sınavına girdim.
Bu beni çok zorlayan bir şey oldu. Yani o kadar yorgundum ki vlog veya da sınavla ilgili herhangi bir şey çekecek hiçbir halim yoktu kesinlikle. Gerçekten çok yorgundum. Ben Kırklareli'de oturuyorum. Sınavım hem İstanbul'da hem de Avrupa yakasında değil, Anadolu yakasında. Yani o kadar uzağa gittim falan böyle. Birinci gün sabah 5.30 gibi evden çıktık. İkinci günde sabah 6.30 gibi falan evden çıktık, daha erken sınav yerine varabildiğimizi gördüğümüz için. Ama çok zor ve çok yorucu oldu benim için. Marmara Üniversitesi'nde girdim sınava. Her böyle yüksek kademe memuriyet sınavına girdiğimde bunlardan bahsediyorum ama gerçekten uzaktaki kişiler için bu sınavlar bir eziyet haline geliyor. Ne kadar çalışırsanız çalışın kendinizi veremiyorsunuz bir süre sonra sınava. Ben mesela sınavın ilk 15 dakikasında falan sadece esniyordum, yani artık uykum falan geliyordu sürekli. Çünkü gidiyorsunuz ve orada bekleme süresi vesaire oluyor. Direkt hemen böyle gittiğiniz gibi sınava da girmiyorsunuz. O yüzden de çok sıkıcı bir süreç haline geliyor. Sizin için eziyet haline geliyor. Bence artık buna bir çözüm bulmalılar gerçekten. Çünkü emeklerimiz çöp oluyor gibi bir şey oluyor. O yorgunlukla kimse o sınavı çözemez. Bu pahalılıkta otelde de gidip kalamaz herkes. O yüzden bence buna bir çözüm bulmalılar. Neyse, bu kadar şikayetlendiğim yeter arkadaşlar. Sonuçta sınava girdik, çıktık, geldik. İkinci gün sınavda neler yaptım ve nasıl geçti ondan bahsedeyim size kısaca. İkinci gün idari yargı hakimliği sınavı vardı. Alan bilgisi sınavı. Beni geçen yıla göre dediğim gibi gerçekten zorladı. Ama şu dersler zorlamadı. Mesela vergi hukukunda geçen sene çok zorlanmıştım. Bu sene vergi hukuku daha kolay geldi bana. Onun dışında ceza hukukundan çıkan sorular, benim zaten ceza hukukuna her zaman ekstra bir ilgim olduğu için ceza hukukundan çıkan sorular bana her zaman kolay geliyor. Çok fazla ilgi alaka duyduğum için çok fazla araştırıyorum o alanda herhalde. O nedenle ceza hukuku beni yine zorlamadı. Ama şu yönden kolay sorular vardı arkadaşlar. Meclis üye tam sayıları ile ilgili falan sorular vardı. Meclis üye tam sayıları içerisinde birazcık bilgisi olan kişilerin yapabileceği türde sorulardı. Bence avantajdı aslında bu. Yani umarım sizler de yapabilmişsinizdir. Ben o soruları yapabildim. Onun dışında tabii ki ortak alan bilgisi ve genel yetenek, genel kültür daha kolay geldi bana. İlk günkü sınavı çok çok daha kolay çözdüm. İkinci günkü sınav bu şekilde birazcık zorladı beni. Sizlerde durumlar nasıl? Siz de yorumlarda bundan bahsedebilirsiniz. Genel olarak tarihte falan çok zorlananların olduğunu duydum. Ben biraz tarihe ağırlık vermiştim. Belki o yüzden zorlanmamış olabilirim. Gerçekten zor muydu bilemiyorum sınav. Bana kolay geldi tarih açısından filan. Onun dışında inşallah sizlerin de sınavları iyi geçmiştir. Hepimiz bir emek vererek giriyoruz bu sınava. En basitinden bir ton yol giderek giriyoruz yani. Gerçekten büyük şehirlerde yaşayanlar bu sınavlarda çok şanslılar ve bence bu şansınızı değerlendirin. Çünkü biz uzak şehirlerden gelen kişiler olarak ne kadar sınava çalışırsak çalışalım büyük bir yorgunlukla giriyoruz o sınava. Orada bir otelde de kalabilirsin. Evet, ama ben bir otelde kalmamı gerektirmeyecek bir uzaklıktayım. Gidip gelebilirim. Boşuna otel parası vermektense gidip gelebilirim diye düşündüm. Ama gerçekten çok zorlandım. Bu sene geçen senekinden daha zordu benim için. Geçen seneki sınavım daha yakın bir yerdeydi.
Umarım bundan sonra bunlara bir çözüm bulurlar artık. Benim sınav yorumum bu şekilde arkadaşlar. Geçen seneki sınava göre bence gayet kolay bir sınavdı. Geçen sene ben çok daha fazla zorlanmıştım. Ama bu bireysel bir yorum tabii ki. Yani herkesin yorumu değişebilir. Ben sınava bu sene çalışmışımdır. Geçen sene çok daha az çalışarak girmişimdir. Bana daha kolay gelmiştir. Herkesin kendi yorumu, herkese sorular farklı zorlukta veya farklı kolaylıkta gelmiş olabilir. Böyle kısa bir yorum paylaşmak istedim. Sonuçlar açıklandığında göreceğiz asıl sınavın nasıl geçtiğini. Ben bu seneden pek ümitli değilim. Yani kazanabileceğimi düşünmüyorum. Zaten hakimlik sınavını hemen böyle 1-2 senede girip kazanmayı hedefleyen birisi de değilim. Bakalım inşallah yine de olumlu sonuçlarla karşılaşırız. Yani umut da kesmiyorum. Çok çok da kötü bir <laughs> sınav değildi benim için. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.